Acun Ilıcalı'nın sunduğu Survivor 2021'e damga vuran isimlerden Aleyna Kalaycıoğlu ile adı aşk dedikodularına karışan Batuhan Karacakaya ile Aleyna Çalışkan aşkı böyle belgelendi. Survivor Batuhan Karacakaya ile Aleyna Çalışkan aşkının belgesi ortaya çıktı. Aşk-ı Memnu'nun Bülent Ziyagil'i, Batuhan Karacakaya'yı Survivor 2021'de görenler tanımakta zorluk çekmişti. 24 yaşındaki genç oyuncu Batuhan Karacakaya, kısa sürede Survivor'ın favori yarışmacılarından olmuş, büyük bir fan kitlesine sahip olmuştu. Survivor Batuhan Karacakaya, sosyal medyanın en çok konuşulan ve merak edilen isimlerinden oldu. Survivor 2021 sezonunun iddialı ismi Batuhan Karacakaya'nın adı, Aleyna Kalaycıoğlu ile aşk dedikodularına karışmıştı. Sosyal medyaya düşen bir fotoğraf karesi, görenleri şaşkına çevirdi. Batuhan Karacakaya, Aleyna Kalaycıoğlu'nun adadaki en yakın arkadaşı, Aleyna Çalışkan ile sarmaş dolaş yakalandı. İkili, daha önce de sık sık bir araya geliyor ve keyifli anlarını Instagram hesaplarından sevenleriyle paylaşıyordu. Böylece Survivor aşıkları, Batuhan Karacakaya ile Aleyna Çalışkan'ın ilişkisi belgelenmiş oldu.